Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Yüksel Çavuşoğlu.
Hocam, kalp yetersizliği yaygın bir hastalık mıdır?
Önce belki kalp yetersizliğini tanımlamak gerekir. Çünkü toplumda kalp yetersizliği farkındalığı hakikaten çok düşük. Toplumdaki bireyler genellikle kalp krizinin, hipertansiyonun, obezitenin, şişmanlığın, hiperlipidemi dediğimiz yüksek kolesterolün farkında ama kalp yetersizliğini toplumumuz, dünyadaki toplumlar çok iyi bilmiyorlar. Fakat gerçekten kalp yetersizliği önümüzdeki dönemde daha belirgin olacak şekilde yaygın bir toplum problemi haline gelmeye aday bir hastalık ve giderek de yaygınlaşıyor. Aslında pek çok kimsenin kalp yetersizliği var. Fakat kendilerinde kalp yetersizliğini bilemedikleri için bu tanıyı kendilerine konduramıyorlar. Genellikle benim işte hipertansiyonum var, ben daha önceden kalp krizi geçirdim, daha önceden işte koroner arter hastalığı tanısı kondu, stent kondu, bypass yapıldı şeklinde tanımlıyorlar kendilerine. Fakat bu hastaların önemli bir kısmında aslında kalp yetersizliği de var. Kalp yetersizliği temelde kalbin kasılmasında ya da gevşemesindeki problemler nedeniyle kalbin vücuda yeterli ve gerekli olan kanı gönderememesi durumu. Kalp vücuda ve organlara yeterli kanı gönderemediği için organ disfonksiyonu, kaslara yeterli kan gönderemediği için de çabuk yorulma, nefes darlığı gibi şikayetler ortaya çıkıyor. Kalp yetersizliği önemli bir hastalık çünkü kalp yetersizliğinde ölüm oranları çok yüksek. Bunu toplum da bilmiyor. Bu konuda da bir farkındalık eksikliği var. Aslında kanser çok korktuğumuz bir tablo. Fakat insanlar kanserin ne kadar ölümcül bir hastalık olduğunu bilmesine rağmen kalp yetersizliğinin çok ölümcül bir hastalık olduğunun farkında değiller. Örneğin kalp yetersizliği pek çok kanser türünden daha kötü bir beklenen yaşam ömrüne sahip. Yaşam beklentisine sahip. Örneğin bir tiroid kanserinden, guatr kanserinden, bir prostat kanserinden, bir kolon kanserinden, bir meme kanserinden daha kötü bir yaşam beklentisi var. Ölüm oranı yüksek çünkü biz kalp yetersizliği tanısı koymuş hastalarımızın neredeyse %40'ını, %50'sini 5 yıl içerisinde her türlü girişime rağmen kaybediyoruz.
O nedenle kalp yetersizliği önemli bir konu. Farkındalığın artması lazım. Kalp yetersizliğine zemin hazırlayan başka faktörlerin bilinmesi, onların kontrol altına alınarak kalp yetersizliği gelişiminin azaltılması gerekiyor. Bu konuda da toplumun farkındalığının mutlaka arttırılması şart.
Peki hocam, hangi şikayetlerle daha yoğunlukla geliyorlar? Yani hangileri bize error, yani uyarı vermeli? Şu şikayetler olduğunda daha dikkatli olmalı, üzerine gidilmeli diyebilirsiniz.
Kalp yetersizliğinin en bilinen şikayeti nefes darlığı. Özellikle ilk başlarda bu hızlı hızlı yürümekle, merdiven çıkmakla ortaya çıkan bir nefes darlığı şeklinde. Daha sonra da düz yolda kendini belli eden nefes darlığı şeklinde döner, ilerler yani. Daha sonra da artık evde istirahat halindeyken bile nefes darlığı hissetmeye başlar hastalar. Fakat hastaların bir kısmı özellikle başlangıç evresinde ya da orta evrelerde, hastalığın orta evresinde çabuk yorulma şeklinde de bir şikayet ortaya koyabilirler. Çünkü hareket edince, merdiven çıkarken, hızlı hızlı yürürken, koşarken, ağır bir iş yaparken yorgun kalp, yetmezlikte olan kalp, yeterince kas dokusuna kan gönderemeyeceği için kalp yetmezliği olan bir hastada çabuk yorulma ortaya çıkar. Hastalar çabuk yoruluyorum, çabuk kesiliyorum derler ve genellikle de bunu ya ben galiba yaşlanıyorum ondandır ya da benim kansızlığım var herhalde ondandır ya da ben hipertansif bir hastayım, tansiyonum yüksek herhalde ondandır deyip bu şekilde geçiştiriyorlar. Ama aslında altta yatan neden kalp yetersizliği. Bunun ötesinde biraz daha hastalık yerleşip ilerlemeye başlayınca ayaklarda, ayak bileklerinde şişmeler başlar. Bu şişliklere parmakla dokunulduğu zaman, bastırıldığı zaman iz kalır. İz kalmaya başlar. Bu ayak bileğindeki olan ödem biraz daha ilerleyen safhalarda artık bacaklarda, dizin altındaki bacak bölgesinde şişlikler ortaya çıkmaya başlar. Daha ileri evrelerde de tabii ki karında şişlik, yüzde şişlikler ortaya çıkar. Ve hastalar genellikle bu şişliklerle beraber ortaya çıkan nefes darlığını hava açlığı, o durduğu yerde odanın içerisinde hava açlığı şeklinde tanımlamaya başlarlar. Bunların hepsi aslında kalp yetersizliğinin işareti. Tabii buradaki en önemli problem şu, nefes darlığı genellikle halk arasında akciğerle ilişkilendirilen bir şikayet. Ya benim nefes darlığım varsa akciğerlerimde herhalde bir problem vardır diye düşünülür ve genellikle de göğüs hastalıkları doktorlarına, göğüs hastalıkları bölümüne bu hastalar başvururlar. Göğüs hastalıkları incelemelerini yapar, ya seninle ilgili çok önemli bir şey bulamadık falan derler. Ve ondan sonra hasta döndüğü zaman yine işte ya tansiyonumdan herhalde ya da biraz kilom var, kilomdan galiba deyip bu şekilde geçiştirirler ama altta yatan neden genellikle kalp yetersizliği. Yani kısaca nefes darlığı, Kolay uykuya dalamama, ayaklarda, bacaklarda, karında şişlik, çabuk yorulma gibi şikayetler kalp yetersizliğinin başlıca şikayetleri arasında yer alıyor.
Peki hocam, bu tanıyı koyduğunuz insanlar hayatlarında neleri yapmamalılar? Yani hayatları nasıl değişecek? Ya da hayatlarında neleri değiştirmeliler?
Bu hastalar genellikle kalp yetersizliği olan hastalar biraz orta yaş ve ileri yaş olgular. Orta ve ileri yaş olguların büyük bir kısmında da zaten hipertansiyon var. Kolesterol yüksekliği var. Bunların üçte birinde şeker hastalığı var. Kendisinde şeker hastalığı olduğunu bilmeyen toplumumuzda pek çok insan da var. Dolayısıyla bu hastaların mutlaka bu hastalıklarını kontrol etmeleri lazım. Çünkü bu hastalıklar aynı zamanda kalp yetersizliğini ve kalp yetersizliğine bağlı şikayetleri ağırlaştıran faktörler. Bu faktörlerin kontrol altına alınması lazım. Ve tek başına kalp yetersizliği açısından düşünüldüğü zaman tuz bizim aynen hipertansiyonda olduğu gibi hiç kalp yetersizliği hastalarında sevmediğimiz bir faktör. Burada tamamen sıfır tuzdan bahsetmiyoruz ama 3 gram tuzu da aşmayacak şekilde, 3 gram sodyumu aşmayacak şekilde diyelim. Bu sofra tuzuyla aşağı yukarı 4-5 gram sofra tuzuna denk geliyor. Bunu kimse ölçemez tabii, yani günde 5 gram tuzu nasıl alabilirim, daha fazla aşmayabilirim diye. Fakat yemeklere mümkün olduğu kadar az tuz, salatalara tuz atmama ve en önemlisi de peynirde, zeytinde, ev salçasında, turşuda çok fazla tuz var. Bu görünmeyen tuz. Aslında biz tuzsuz yesek bile, bu yiyecekleri de tuzsuz yesek, yemeklerimize de tuz atmasak normalde bir insan yediği yiyeceklerden, sebzelerden, meyvelerden, kuru baklagillerden yeterli miktarda tuzu zaten alıyor. Bizim bu tuz merakımız birazcık ağız tadından kaynaklanan bir şey. Çünkü tuz kalp yetersizliğini ağırlaştıran bir faktör. Bir kere tuzun kontrol altına alınması lazım. Ve günde 1,5-2 litre kadar su tüketmek lazım. Ne fazla ne de 1 litrenin altına inecek şekilde. Çünkü su hem hayatı destekleyen, koruyan ama fazla su kalp yetersizliği olgularında da kalbi zorlayan, yetmezliği arttıran bir faktör. Su miktarını dediğim gibi 1,5 litre, 2 litre civarında sınırlandırmamız lazım. En önemli faktörlerden bir tanesi az az sık sık yemek. Çok ağır yağlı yemeklerden, kızartmalı yemeklerden uzak durmak oldukça önemli. Ve egzersiz. Bizim Türk toplumunun biraz da alerjisi olduğu bir konu. Maalesef yürümeyi, koşmayı, spor yapmayı sevmiyoruz ama bunu yapmamız lazım. Yaş ilerledikçe hareketimiz azalıyor.
Zaten yaş ilerledikçe almamız gereken kalori miktarı normalde düşüyor. Yani genç bir insanın alması gereken kalori 3000 kalori ise 60 yaşındaki birisinin alması gereken kalori 2000 kalori. Giderek yaşla birlikte almamız gereken kalorinin azalması gerekiyor normalde. Ama gençliğimizde yediğimiz, orta yaşta yediğimiz miktarı biz 50'li 60'lı yıl yaşlara taşıdığımız zaman o miktar o yaştaki insanlar için fazla gelmeye başlıyor. Bu da obeziteye, kiloya neden oluyor. Ve hareketsizlik yine kalp yetersizliğini olumsuz etkileyen bir faktör. Kalp yetersizliği olguları mesela günlük yürüyüşler öneriyoruz. Çıkın her gün yarım saat sabah, yarım saat akşam yapabiliyorsanız. Hastanın kalp yetersizliğinin ağırlığına göre tabii ama genel olarak önerdiğimiz şeyler bir yarım saat sabah, yarım saat akşam yürüyüş yapın. Ya da en azından günde bir 40 dakika, 45 dakika yürüyüş yapın. En güzel spor kalp yetersizliği olgularında yürüyüş. Öyle çok ağır koşu, futbol oynama, voleybol oynama, tenis oynama gibi ağır sporları önermiyoruz ama en güzeli spor ya da en güzeli yürümek ya da bisiklete binmek olabilir. Nefes nefese kalmayacak kadar, yanındakiyle konuşmanı sürdürebilecek düzeyde bir nefes artışına neden olabilecek düzeyde bir egzersiz öneriyoruz. Bunu mutlaka her kalp yetersizliği hastasının yapması lazım. Bir de nasıl bir şeker hastası her gün şekerini ölçüp bakıyorsa, bir hipertansiyon hastası her gün tansiyonunu nasıl ölçüp kontrol ediyorsa, ya tansiyonum nasıl gidiyor ya da şekerim nasıl gidiyor diyorsa, kalp yetersizliği hastasının da her gün sabah kalktığı zaman tuvalete girip çıkıp tartıya çıkması lazım. Bu bizim için çok önemli, çok çok önemli. Biz bunu hastalarımıza eğitirken de söylüyoruz. Bir kalp yetersizliği hastasında eğer 3 gün, 4 gün içerisinde 2 kilogram ve daha fazla bir artış söz konusuysa o <clears throat> kalp yetersizliğine bağlı vücut yavaş yavaş su topluyor demektir. Durum kötüye doğru gidecek demektir. Şişliklere doğru gidecek demektir. Nefes darlığında artışa doğru gidiyor demektir. Dolayısıyla biz kalp yetersizliği hastalarının her sabah mutlaka tartıya çıkıp kilolarını tartmalarını öneriyoruz. Eğer birkaç gün içerisinde 2-3 kilodan fazla kilo artışı varsa ya doktorlarıyla iletişime geçecekler, bunu nasıl halledelim diye, ya da çoğu zaman eğittiğimiz gibi onlara onların almakta oldukları ilaçlar var. Diüretik dediğimiz idrar söktürücüler var. O idrar söktürücüleri arttırıp kiloyu eski haline getirdikten sonra tekrar o diüretik ilacı, yani idrar söktürücü ilacı eski doza dönmeleri gerekecek. Ve en önemlisi de tabii ki kalp yetersizliği hastalarının sürekli ömür boyu kullanmaları gereken 5-6 tane ilaçları var. Bu ilaçlar hayat kurtaran, Hastaların yaşam kalitesini arttıran, fonksiyonel kapasitelerini düzelten, şikayetlerini azaltan ilaçlar. Bunları da mutlaka her gün saatinde düzenli olarak kullanmaları ve belli periyodik aralıklarla doktora gidip bu ilaçların dozlarını ayarlamaları gerekiyor ve periyodik olarak da işte böbrek fonksiyonları, potasyum düzeyleri, kan basınçlarının ve kalp hızlarının ölçülmesi gerekiyor. Mümkünse bunları bir çizelge oluşturup ona yazmaları ve o çizelgeyle beraber doktora gidip ilaçlarının dozlarının, miktarlarının, şeklinin ona göre ayarlanmasına dikkat etmeleri gerekiyor.